Gece bülteni devam ediyor. İkinci bölümde ilginç bir konu ve konuğumuz var. Konu Global Civics adlı belgesel. Bu belgeselin ışığında küresel vicdan kavramından söz edeceğiz. Tabii işin içine küresellik olgusu girince ister istemez küresel finans, küresel vatandaşlık ve gelişen iletişim araçları da çerçevemize giriyor. Belgeselin yapımcısı Hakan Altınay şimdi stüdyomuzda ve bize belgeseli hazırlarken yaşadıklarını, bize o kavramı anlatacak. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Şimdi öncelikle Global Civics kavramından küresel vatandaş olarak çevrilebiliyor ama tam anlamıyla da o değil galiba, değil mi?
Küresel vatandaşlık tabii. Ee, dünya bizi gittikçe birbirimize doğru itiyor. Karşılıklı bağımlılığımız artıyor. Amerikalıların yaptığı finansal bir takım dizaynlar Bursa'da bizim fabrikalarımızın çalışıp çalışmayacağını belirleyebiliyor. Çin'den salınan bir takım karbondioksit Konya'da tarım yapıp yapamayacağımızı belirliyor. Afrika'daki bir salgın Antalya'ya inebilecek turist uçaklarının sayısını etkiliyor. Dolayısıyla biz Türkiye'de yetmiş küsür milyon yaşıyoruz ama dünyada yedi milyar insan var ve onların kararları ve tercihleri bizim üzerimizde etkide bulunuyor. Bizim karar ve tercihlerimiz de onların üzerinde etkide bulunuyor. Küreselleşme yüzünden bu karşılıklı bağımlılık olağanüstü düzeylere çıktı. Mesele bunu nasıl yöneteceğiz? Benim hiçbir zaman tanımadığım, aynı vatandaşlık bağıyla bağlı olmadığım insanlara karşı bir sorumluluğum var mı yok mu? Bunun cevabını bilmeden küreselleşmeyi yönetmemiz çok zor gibi geldi bize. Dolayısıyla bu tartışmayı yapmamız, e, yapmaya e, koyulduk. Bu saate kadar bu işler genellikle İngiltere'de, Amerika'da düşünülüyor, pişiyor. Bize de üç aşağı beş yukarı bir hazır tabldot olarak sunuluyordu.
Doğru.
Biz bu projeyle biz sadece onların bize önerdiklerini e, bilmek istemiyoruz. Biz <clears throat> kendi aramızda bunu konuşmak istiyoruz dedik. Dolayısıyla Güney Afrikalılar, Çinliler, Hintliler bu sohbete soyunduk.
Çok da yapıcı sohbetler dönüyor. Şimdi çok kritik sorular sormuşsunuz belgeselde. Birincisini siz biraz önce de söylediniz. Ee, dünyanın herhangi bir yerindeki bir insana karşı siz bir sorumluluk hissedebiliyor musunuz?
Evet.
Nasıldı cevaplar? Nasıl bakış açıları?
Çok ilginçti. Yani e, normalde e, bu kadar paralel cevaplar çıkacağını tahmin etmiyorduk. Güney Afrika'daki inşaat işçilerinden Hindistan'daki doktorlara, Amerika'daki öğrencilerden Çin'deki öğretmenlere, e, Türkiye'deki iş adamlarına evet aslında bir sorumluluğumuz var ve başkalarının da bana karşı sorumluluk hissetmesini istiyorum. Çünkü ancak böyle olursa birbirimize zarar vermeyeceğimiz bir dünyaya doğru gidebiliriz cevabı çıktı. Dolayısıyla bu karşılıklık, mutakabiliyet talebi bana çok ilginç geldi. Ee, bir araştırma var. İnsanlara şu soruluyor, e, uluslararası hukuka uymalı mıyız? Yoksa belli bir durumda hükümetimiz bizim uluslararası çıkarımıza değildir, ulusal çıkarımıza değildir hukuka uymak dediğinde uymayalım mı diye soruluyor. İnsanların yüzde altmışı her halükarda uluslararası hukuka uyalım diyor. Sadece yüzde otuz beşi eğer belli bir durumda hükümetim istemezse uymasın diyor.
O yüzde altmışa gidip peki herkes sizin gibi mi düşünüyor diye sorduğunuzda hayır ben yalnızım diye düşünüyor diyorlar. Çok ilginç. Kendini azınlıkta hisseden bir yüzde altmış var.
Azınlıklı hisseden bir çoğunluk var.
Aynen. Ve biz bu insanlara bu belgeselle şunu göstermeye çalışacağız. Siz hem kendi ülkenizde yalnız değilsiniz hem de dünyada yalnız değilsiniz. Yani tanımadığınız bir sürü insan da sizin gibi karşılıklılığa inanıyor, hakkaniyete inanıyor, uluslararası hukukun daha egemen olması gerektiğine inanıyor. Bakın onların gözünün içine bakın. Burada bir samimiyet var ve bu samimiyetten güç alarak bu birbirimize, bizi birbirimize doğru iten dinamikleri nasıl yöneteceğimizi konuşalım diyoruz.
Şimdi verilen cevaplardan biri aslında olumsuz bir yanıt.
Hı hı.
Ee, diyor ki ya ben yanı başımdakine yardım etmedikten sonra benden kilometrelerce, binlerce kilometre uzaklıktaki kişiye niye yardım edeyim?
Evet. Çok haklısınız. Bu var.
Nasıl bir karşıt tez geliştiriyorsunuz buna?
Bu var, şey var. Yani e, Güney Afrikalı işçi diyor ki kusura bakmayın diyor, ben sadece ailemden sorumluyum.
Doğru.
E, başka kimsenin de sorumluluğunu alamam. Dünya çok büyük, ben de fani bir insanım, ancak bununla e, başa çıkabilirim. Hemen yanındaki arkadaşı diyor ki olur mu diyor. Bugün dünyanın öbür ucundakinin başına gelen yarın senin başına.
Yarın bana da gelir diyor.
Dolayısıyla sen bu dayanışmanın içinde olmalısın diyor. Dolayısıyla bizim neredeyse ne cevap verdiğimiz önemli değil. Bu cevaplar hemen yanımızdaki insanlardan gelebiliyor. Yeter ki bu tartışmaya açık fikirlikle girelim. Karşımızdakinin iyi niyetine inanalım ve bu tartışmayı başlatacak ilk inisiyatifi, cesareti gösterelim. Bence arkası çok güzel gelecek.
Gelecek. Şimdi e, sorulardan biri de e, sizden yine binlerce kilometre uzakta bir mesela bir soykırım varsa müdahale etmek ister misiniz?
Evet.
Hükümetinizi müdahaleye zorlar mısınız?
Evet.
E, şimdi düşününce mesela Türkiye e, bu konuda aslında e, çok güzel örnekler sergiledi.
Evet, önemli bir sınavdan da geçiyor Suriye meselesinde, değil mi?
Yani ne tür yanıtlar aldınız belgesel? Nasıl bakıyor dünya insanları?
E, bence bence bu konuda da insanların ne kadar nüanslı duruşları olduğunu görmek bana çok iyi geldi doğrusunu isterseniz. Gayet sıradan insanlar, yani akşamları e, sizi dinlemek lüksüne sahip olmayan insanlar da, dünyadaki güncel gelişmeleri her gün izlemeyen insanlar da sağduyularıyla çok doğru cevaplar veriyor. Bir kısmı diyor ki tabii ki sorumluluğumdur. Eğer orada çok kötü bir şey oluyorsa ve benim elimden bir şey yapmak gel- geliyorsa yapmalıyım diyor. Başka birileri, örneğin Arjantin'deki bir iş adamını hatırlıyorum belgeselden. Diyor ki ya geçen sefer bana beni böyle gaza getirdiler ama sonra anladım ki bana verilen bilgiler doğru değilmiş. Dolayısıyla belki tek yapmam gereken işe karışmamak, biraz mesafeli durmak ve e, e, doktorların Hipokrat yemininde vardır ya, ilk başta zarar verme e, prensibi. Belki benim yapmam gereken zarar vermemeye çalışmaktır. Dolayısıyla bu sorular manzumesi Ahmet Bey bence cevapları şimdiden bulunmuş meseleler değil. Ama hep beraber kafa yormamızda yarar olan meseleler. Dolayısıyla aslında bir doğru cevap var ve biz de onu arıyor değiliz. Sadece bu sorular sormamazlık edemeyeceğimiz kadar önemli sorular.
Her, her cevap da aslında meşru. Yani ben bu topa giremem diyen arkadaşlar da haklı. Ben bu topa girmemezlik edemem diyenler de haklı. Yani eğer Suriye'de çok kötü şeyler olduğunu görüyorsam ben elimden geleni yapmalıyım diyenler de e, önemli bir haklılık payına sahip. Bu saate kadar karıştığımız meselelerde e, yarardan çok zarar verdik diyenler de haklı. Bence hemen bir sonuca varmak yerine bu tartışmanın bir süre demlenmesine izin vermek en akıllıcası olacak.
Beni mesela en çok düşündüren e, konuşmalardan biri de hani bir Budizm metaforu var.
Hmm.
E, buzla kaplı bir alan.
Evet.
O buzu bir bahseder misiniz?
Çok güzel değil mi? Evet, e, ben de çok sevdim o kısmı. E, e, Budist bir rahibe sorduk bu soruyu. Vallahi dedi, bizim mitolojide bir hikaye vardır. İşte karlı bir günde sokağı temizlemeye çalışan birisi sıcak su kaynatır, suyu döker. İlk başta buzlar erimiş gibi gözükür ama iki saat sonra geldiğinizde o buzun miktarı artmıştır. Dolayısıyla bu işler bir tek iyi niyetli olmaz. Aynı zamanda birazcık da bilgeliğe sahip olmanız lazım. Sadece iyi niyet yola çıkmak için yeterli değildir diyor. Son derece ilginç bir duruş mesela.
Değil mi?
Yani
Yani üzerine saatlerce konuşulur.
aynen bunun karşısına siz İslam tasavvufundan gelen birisini koymak isteyebilirsiniz. Hümanist e, aydınlanma geleneğinden gelen birisini koymak isteyebilirsiniz. İşte Afrika'dan çıkmış Ubuntu felsefesi var. Bunlar yan yana gelip bunu tartışmaya başlasalar e, ve bu tartışma birkaç yerde bir de olsa, bir yer birkaç yerde birden olsa, bunun olgunlaşmasına izin versek hı hı. bence çok daha keyifli bir dünyaya doğru adım atmış olacağız.
Şimdi tabii konuşuluyor, tartışılıyor. Ee, dediğiniz gibi tabii artık bilgi de ulaşılabilir bir şekilde.
Hı hı.
Her şeyin farkındayız.
Hı.
Ama harekete geçilmiyor.
Evet.
Nasıl iteceğiz insanları? O harekete nasıl geçilecek?
Evet, zor. Yani e, bir arkadaşımız gene belgeselleşiyor. Tabii ki prensip olarak sorumluluklara varım ama dünya çok büyük, ben de faniyim. Dolayısıyla nasıl yapacağız bu işi?
Doğru.
Yani benim bana düşen sorumluluk payı ne kadar? Ee, gerçekten şeyi kestirmek zor. Bu kadar büyük bir dünyada fani insanlar olarak ne yapabiliriz? Çaresizlik duygusuna düşmek çok kolay. O yüzden de dünyanın başka köşelerinde bizim gibi bir sürü iyi niyetli, e, hayatının çoğunda doğru kararları vermeye çalışmış e, insanlar olduğunu bilmek bence bizi güçlendirecek. E, her sorunu çözemeyiz. Ama en acil, en büyük sorunlar konusunda da duyarsız kalmamak gibi bir e, sorumluluğumuz var herhalde. Şunu da bilmemizde yarar var diye düşünüyorum Ahmet Bey. Şu anda hayattaki nesil insanlık tarihinin en şanslı nesli. En uzun ömre, en sağlıklı ömre, en barışçıl dünyaya, en teknoloji sayesinde yetkin hayatlara sahibiz. Evet. Bizden önceki hiçbir nesil bu kadar şanslı değildi. Yani sırf Skype üzerinden yapabildiklerimizi düşünürsek, yani ne Cengiz Han'ın ne Napolyon'un elinde böyle bir...
Yani bahanemiz yok.
E, çok şanslıyız. Ha, bu şansla birlikte bize sorumluluk da geliyor. Mesela iklim değişikliği mutlaka e, önlem almaya başlamamız gereken bir konu. Çünkü Şu anda attığımız adımların, şu anda yaptığımız tercihlerin sonuçlarını ancak otuz yıl sonra e, görebileceğiz. E, bizden sonra gelen neslin hayatı konusundaki belirleyici kararları aslında biz alıyoruz. Dolayısıyla bu sorumluluğu hissederek hem ne kadar şanslı olduğumuzu bilerek hem de ne kadar e, önemli sorumluluklar olduğumuzun ayrımında olarak davranmamız gerekiyor bence.
Peki bu işlere kafa yoran biri olarak otuz yıl sonra göreceğiz dediniz. Umutlu musunuz otuz yıl sonrası için?
İklim değişikliği büyük ihtimalle e, insanlığın karşılaştığı en zor sorun. Dolayısıyla hem son derece şanslıyız. Dolayısıyla bu şansın hakkını vereceksek bizden sonraki nesle hı hı. tamamen kontrolden çıkmış bir iklim teslim etmeme e, bilgeliğine sahip olmamız gerekir herhalde. Ama aynı zamanda çok zor çünkü e, şunu demek oluyor, e, toplu taşımı kullanmayı tercih etmemiz, belli refah düzeyinden vazgeçmemiz, yani o da kolay bir şey değil.
Taşın altına elimizi koymamız gerekiyor. Son soru olsun çok kısa.
Tabii.
E, mutlaka merak eden izleyicilerimiz vardır. Belgesele ulaşmak.
Vallahi YouTube'a girip Global Civics yazarlarsa hemen orada.
Tamam. Çok güzel. İzlesinler bakalım. Hakan Altınay, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok başarılı bir çalışma. İzlenmesi gereken bir belgesel olmuş.
Sağ olun, çok naziksiniz.
Çok teşekkürler Gece Bülteni'ne katkınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Yavaş yavaş sona